Yapılan bilimsel araştırmalar yüksek efor gerektirmeyen fiziksel aktivitelerin belli aralıklarla ve sürekli olarak yapılmasının sperm sağlığı bakımından faydalı olduğunu göstermiştir. Burada genel olarak istenilen örneğin haftada 3 ila 4 gün günlük 2 saat aralıklarla yapılacak olan koşu bantı çalışmaları ya da eğer böyle bir imkan yoksa yürüyüşlerle, kısa yürüyüşlerle, hafif egzersizlerle ya da çok hızlı olmayacak şekilde koşularla beden hareketini sağlayabiliriz. Sportif faaliyetler vücuttaki yağ kitlesinin erimesine sağlayacaktır. Özellikle bu yağ dokusunun içerisindeki sitokinler spermlerin içinde yüzdüğü seminal plazmada oksidatif stres faktörünü arttırmakta. O nedenle yağ dokusu ne kadar azalırsa spermlerin de maruz kalacağı oksidatif stres ve neticede DNA hasar oranları o kadar düşecektir. Fiziksel aktivitelerin aşırıya kaçılması ise bir takım kortizon gibi ya da adrenalin gibi hormonların aşırı salgılanmasına neden olabilir. O yüzden çok fazla aşırıya kaçacak, vücudu yıpratacak tarzda aktivitelerden ya da sportif faaliyetlerden kaçınmalı. Bunu belirli aralıklarda ve makul ölçülerde ama sürekli olarak yapmakta fayda var. Özellikle fiziksel aktivite sırasında kan akımı hızlanacağı için vücutta bu da testislerde daha oksijeni bol kanın girmesini sağlayacak ve de testisteki toksik metabolitlerin daha hızlı uzaklaştırılmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla fazla efor gerektirmeyen, vücudu yıpratmayacak tarzda belirli aralıklarla ve sürekli olarak egzersizlerin yapılması sperm sağlığı bakımından faydalıdır.